Sosyal medyanın gündeminde yarın açılacak olan Taksim Camii var. Taksim Camii'nin kubbe yüksekliği 33 metre, kubbe çapı 24,5 metredir. Süleymaniye Camii'nin kubbe çapında 3 metre ufaktır. Minarelerinin yüksekliği 64,80 metredir. Kapalı alanlarında 3000 kişi, açık alanda 1000 kişi, toplamda 4000 kişi aynı anda namaz kılabilmektedir. Taksim Camii'nin içerisinde aşevi, kitap kafe ve çok amaçlı salon, dijital İslam kütüphanesi ve 163 araçlık 4 kart otopark bulunmaktadır. 2482 metrekarelik arsanın tamamına oturmaktadır.
Aşkına bir pervaneyim, dönmeye geldim. Dönüp durup ateşinde yanmaya.
YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. İyi seyirler diliyorum.